Antibiyotik tedavisinin son günü ve öksürük bitti. Ben mesela zatürre zannetmiştim. Ama zatürre değilmiş. Üst solunum yolu enfeksiyonlarıymış. O yüzden ezbere ilaç kullanmamak gerekiyor. Tıpkı çocuklarda ve kendimizde olduğumuz gibi. Biz aslında ona pek dikkat etmiyoruz. Böyle elimizin altındaki ilaçları hemen kullanıyoruz ama sonuçta hastalıklar birbirine çok benziyor. Onun için mutlaka danışmak gerekiyor. Danışmadan ilaç kullanmamak gerekiyor. Prospektüsü okumadan da ilaç kullanmamak gerekiyor. Mesela ilaç kutusunun üstünde yazmıyor 3 günlük, 5 günlüktür diye. Prospektüste yazıyor. Aslında bu çok önemli bir ayrıntı. İlaç kutusunda yazması lazım ve eczacının da not düşmesi lazım. Yani bu antibiyotik kaç gün kullanılacak diye. Çünkü tehlikeli. Helikopterler ve uçaklar halen çalışmalara devam ediyor. Dumanlar da yükseliyor. Her yer duman kaplı. Epey azaldı artık. Askeri helikopterler de gidiyor. Bu orman uçağı sanırım. İşte tamam oğlum. O bizim kedimiz anneciğim. O bizim kedimiz değil mi? Değil mi? Bak kızarım sana. Bak duyuyor musun beni? O bizim kedimiz. Aferin. Sen de dibine gelme işte hayvanın ya. Saçmalama git şuradan. Aferin kızıma. Aferin, o bizim kedimiz. O bizim kedimiz anneciğim. Anneciğim. Aferin. Oğlum sen manyak mısın? Ruh hastası mısın ya? Git. Geldi köpeğin dibine. Yürü çabuk. Çok güzel kokan mor salkımlar yemiş. Ve muhteşem üzüm. Hemen göz hakkı payımızı da alalım. Gerçekten çok güzel çekirdekli. Buna rose deniyor sanırım. Bu şaraplık üzüm olması gerekiyor. Rengi de çok güzel, tadı da çok güzel. Birazcık kabuklu ama çok lezzetli.
Bizim kedimiz. Aferin kızıma.